Daha yürüyelim, arabaya doğru gelmeyelim neyse ki.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Nasıl geçti tatil efendim?
İyi geçti. Sinem'le, yazar arkadaşımla buluştum. Güzel bir sohbet ettik. Şevval de annesiyle buluştu, gördünüz.
Evet.
Şimdi artık dönüyorum.
Bu pandemi sürecinde aslında birçok kişi tatile gitmekten aslında korkuyordu.
Hı hı.
Siz ne gibi önlemler aldınız tatil döneminde?
Ya bizim yani çok yoğun tempo çalışıyoruz. Yani 3 yıldır da Yasak Elma'da oynuyorum. Çok kısıtlı bir vaktim vardı.
Evet.
Şimdi biz pazartesi başlıyoruz sete. O yüzden onu değerlendirmek istedim. Çünkü insan şehirde çok dinlenemiyor İstanbul'da. Bir de bir şey oldu. Yani kendimi koruyabildiğim ölçüde bir tatil yapmaya çalıştım. Çünkü psikoloji de önemli yani, herkes şey oldu. Annem babam falan tabii benden daha çok dikkat ediyorlar. Öyle karar verdim. Gittim geldim. Şimdi tekrar yoğun tempo başlıyor.
Bir tatil olacak mı tekrardan yoksa bu sefer tamamen iş temposu mu başlıyor?
Yok, artık dizi başlıyor. Dizi başlayınca bir yere gidemiyoruz. İşte sette sağlık kurallarına uyarak, herkese Covid testi yapılarak falan filan bir başlayacağız.
Evet. Hı hı.
Bakalım.
Biliyorsunuz bu son dönemde kadına şiddet olayları da arttı. En son Ozan Güven'in sevgilisine darp iddiaları var.
Hı hı. Hı hı.
Siz neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Yani çok üzüldüm. Yani hiç öyle haberler olsun istemezdim. Kişileri tanımıyorum ama tanımam gerekmiyor. Çok çok üzüldüm. Yani her zaman da tabii ki hepimiz gibi kadına şiddete karşıyız.
Evet.
Böyle gündemler bu ülkeye yakışmıyor da. İnşallah bir daha böyle bir şey görmeyiz ve gereken yapılır diye düşünüyorum.
Evet. Siz peki hiç geçmişinizde sözlü veya fiziksel bir şiddete maruz kaldınız mı?
Ben maruz kalmadım. Ama maalesef yani sadece ismi bilinen insanlardan değil, bir sürü böyle haber görüyoruz yani Twitter'da, gazetede falan filan.
Evet.
Bir sürü kadına şiddet haberi, kocası tarafından öldürülen kadınlar filan.
Evet.
Yani içim acıyor onları okuyunca. İnşallah adalet sistemimiz bunun kökünü kurutur diyorum.
En ağır cezayı alır diye ümit ediyoruz.
Evet, başka da bir şey söylemeyeyim.
Kesinlikle. Peki efendim, geçtiğimiz günlerde tekrar Buğra Bey'le sizi görüntülediğimizde bir tartışma gibi bir olay yaşanmıştı orada.
Hı hı. Ya orada şöyle oldu. Biz yolda yürüyorduk. Sizin işte basın mensubu arkadaşlar beyaz bir arabayla böyle bayağı önümüze kırıp, ben hatta hani silah saldırıya uğruyoruz falan zannettim. Yani arabadan bir anda hani önünü kesip inip, hani siz mesela beni burada beklediniz, yanıma geldiniz falan, hani öyle olmadı o. Bayağı yolda yürürken arabayla önümüzü kesip her kapıdan biri inerek üstümüze geldi. Benim oradaki tepkim ve paniklemem tamamen basın mensubu arkadaşların önümüzü kesmesiyle ilgiliydi.
Bir panik yaşadınız siz de sanırım.
Bir arkadaşımızın evinde onu bekliyorduk. Onu aradım, iniyor musun falan diye. Burada kameralardan uzaklaşmak için yürüdü. Araları bozuk, sokak ortasına kavga ettiler gibi başlıklar attılar. Yani keşke böyle haber yapmasanız. Ben zaten her sizi gördüğümde konuşuyorum.
Evet, konuşuyoruz zaten. Bir sıkıntı yoktur umarım ilişkinizde de.
Yani o boşu boşuna Google'da sonsuza kadar sanki ben sokak ortası kavga eden bir insanmışım gibi kalıyor.
Evet.
Bize zarar veriyorsunuz. Yani hoş bir şey değil.
Yani o tamamen yanlış bir haberdi. Bunu da inşallah kesmezseniz <laughs> yanlış haber olduğunu duyanlar anlar.
Bir sıkıntı yoktur umarım. Çünkü sosyal medyada birbirinizi takip etmiyorsunuz galiba.
Yok, bir sıkıntı yok. Ben şimdi artık çalışıyorum. Onun tatili devam edecek. O yani herkes öyle hayatına devam ediyor. Bir sorun yok. Tamam.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Tamamdır.
Görüşürüz, konuşuruz. Pazartesi için haber vereceğim.